Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün günlerden pazartesi ve yepyeni bir içerikle daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber tekrar paket açıyor olacağız. Dün akşam E A Sports çok güzel paketler getirdi oyuna. Onları beraber açıyor olacağız. seksen bir artı paketi geldi. seksen iki seksen sekiz yükseltmesi geldi. Ve hepimizin gözünün üstünde olduğu seksen beş çifte yükseltme geldi tabii ki. Onu yarın açıyor olacağım. Bugün sizler için hazırladığım seksen bir artı paketleri var. Tam yirmi adet paket açıyor olacağız arkadaşlar. Bakalım, umarım Future Stars düşürmeyi başarabiliriz. on dokuz adet varmış. Bir tane eksik hazırlamışım. Olsun, yine de yirmi sayalım biz. Bakalım güzel bir şey çıkacak mı? Hadi E A Sports, hızlı hızlı açalım bakalım paketlerimizi. Future Stars bekliyoruz. Hadi bakalım. İlk paketimizden Halstenberg geliyor. Çıkaramadık. Olsun, hızlı başlayalım bakalım. Umarım bugün bir Future Stars kartı çıkarıyor olacağız yirmi paketimizde. Hız kesmeden devam edelim. İkinci paketimizden Raul Garcia. Man of the Match versiyonu bu sanırım. Maçın adamı versiyonu. Güzel, seni seçelim. Kullanılacak bir kart değil ama kadro kurma görevlerinde kullanabilirim. Evet, sonlardan açalım bakalım. Hadi bakalım E A Sports. Evet, Martin Odegaard'ı alıyoruz. Üçüncü kart olarak. Seçelim seni hemen, seksen üç notlu. Evet, açmaya devam ediyoruz. Hızlı hızlı açacağım. Hadi bakalım. Evet, buradan da James Rodriguez. Hedefimiz seksen beş artı görevini buradan aldığımız kartlarla yapmak. Yapabileceğimizi de umuyorum. Hadi bakalım E A Sports. Evet. O Luis Alberto seksen beş. Güzel, güzel, çok iyi. Görevi bedavaya getirmek için bu tarz kartlara ihtiyacımız var. Harika. Hız kesmeden devam edelim bakalım. Hadi E A Sports, Future Stars. Evet, Paulinho geliyor bu paketten de. Paulinho'yu seçeceğim buradan. Evet, bu sayfanın son kartı. Hadi bakalım. Bu sayfanın son kartından neler çıkartacağız bakalım. Evet, Joao Felix'i alacağız buradan da. Oyunun başında tabii harikaydı ama şu an çok bir değeri yok bizim için. Evet, ilk sayfaya geçelim. İlk sayfadan bakalım neler çıkartıyor olacağız. O Hakim Ziyech'i alıyoruz buradan da. seksen beş çok güzel, çok güzel. Görev için lazım olan kartlar. Tabii tüm bunların üstünde Future Stars istiyoruz E A Sports. Hadi Future Stars zamanı, hadi. Evet, Thauvin burada seksen iki notlu. Thauvin'i alıyor olacağım. Hadi bakalım. Başka neler gelecek? Evet, bir tane daha açalım şuradan. O Team of the Week Wolf geldi. Evet, Wolf'u alacağım sanırım buradan. En mantıklısı o sanki ya. Gold kart yerine Team of the Week olduğu için onu alacağım aynen. Bence daha mantıklı alması. Hadi bakalım. Görmek istediğimiz Future Stars ya. Team of the Week değil. Hadi bakalım. Evet. Kingsley Coman geliyor buradan da seksen dört. Hemen alalım seni Kingsley. Evet, devam ediyoruz hız kesmeden. Devam ediyoruz.
De Jong seksen beş. Güzel. Güzel. De Jong'u alalım hemen buradan da. Hadi bakalım bir Future Stars. Future Stars gelsin artık. Hadi bakalım. Oo, oo, Ocampos ve Busquets. Ocampos'un da Man of the Match kartı ama mantıklı değil yani. Kulüpte kullanmayacağım. Bence Busquets'i almak daha mantıklı burada ya. Yani yüksek notlu. Zaten Ocampos kullanmamın yolu yok. Busquets'i alacağım o yüzden. Busquets görevler için güzel kullanabileceğimiz bir kart. Evet, yüksek notlu kartlar açtık ama Future Stars istiyoruz. Future Stars. Evet, Acuna seksen üç notlu. Seni alalım bakalım bu turdan da. Evet, bakalım. Ne geliyor? Evet, Trapp gelecek buradan da seksen üç notlu. Trapp'ı alalım. Son dört tane kaldı. Hadi E A Sports, artık Future Stars zamanı. Bir Camavinga zamanı. Camavinga. Hadi bakalım. Evet, Icardi geliyor. Icardi'yi alalım olsun. seksen beşlik bayağı bir oyuncu çıkarttık. Güzel. En azından görevlerde kullanılacak cephanemiz oldu şu anlık. Hadi E A Sports. Son üç kart bakalım. Son üç kart. Ne geliyor? Evet, Coman'ı az önce aldım. Az önce aldım. O yüzden Romagnoli'yi alacağım şu an. Romagnoli, aynen Coman'ı aldık az önce. Romagnoli'yi alacağım o yüzden. Evet, Romagnoli hoş geldin bakalım. Son iki paket. Hadi bakalım. Hadi E A Sports. Evet, Renato Augusto'yu alıyoruz buradan da seksen üç notlu. Hoş geldin kulübe görevler için. Son kart. Son kart artık. Hadi E A Sports. Buradan bir Future Stars. Isak falan çıksa da olur. Diego Dalot da olur. Hadi bakalım. Evet, Koke geliyor buradan da seksen beş. Koke'yi alacağım. Yani tabii Future Stars istiyorduk. Future Stars peşindeydik ama yine de çok kötü çıkmadı bence. Bakıyorum şöyle bir, iki, üç, dört müydü? dört, beş. beş tane seksen beş, bir tane de seksen yedi geldi. Aslında bayağı iyi sayılır yani. Bir tane de seksen dört çıkarttık sanırım. Yani bence genel olarak baktığımız zaman aynen beş tane seksen beş, bir tane seksen yedi, bir tane de seksen dört. İyi bir paket açılışı oldu. Future Stars çıkmamış olsa da yine de kadro kurma görevleri için güzel bir yüksek notlu oyuncu havuzuna sahip olmuş olduk. Benim tavsiyem size de eğer kulübünüzde biriktirmiş olduğunuz nadir altın kartlar varsa muhakkak şansınızı denemeniz yönünde. Eğer size de Future Stars çıktıysa yorumlarda yazarsanız çok sevinirim veya güzel kartlar çıktıysa yorumlarda da ben de paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yarın seksen beş artı paketinin açılışıyla birlikte olacağım arkadaşlar sizlerle. O zamana kadar kendinize çok çok iyi bakmanızı diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.